Merhaba arkadaşlar, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle fıstık dolgulu bir örnek çalışacağız. Hemen gösteriyorum. Böyle bir yelpaze, bir badem dolgusu var. Ben bu örneği iki iple de çalıştım. Şimdi hemen her iki iple de göstereceğim. Bundan şu bebe yünü, bebe yünüyle çok güzel battaniye yapabilirsiniz. Bir de koton iple çalıştım. Bundan böyle daha ince iple ya da koton ip ya da daha ince bir yün iple yelek de çok güzel, çok da şık olur diye düşünüyorum. O yüzden koton iple çalışmış halimde göstereceğim. Bu gördüğünüz gibi bebek yünü artık bayağı azalmış ipimde. Bir de böyle koton iple çalıştım. Küçük bir parça bu. Denemek için yapmıştım. İlk hangisinden yapayım karar veremedim. Ben de her ikisini de göstermeye karar verdim sonunda. Bu koton ipler biraz küçük. Hatta yerden sonra daha da küçülttüm. Bir göreyim sabırsızlıkla hemen nasıl olacak diye bakayım derken. Ama koton iple hali bu. Bence o da çok güzel oldu. Her iki halini de göstermek isteyince böyle yarım yarım bir sürü işim oldu. Bu da beş numara tığ. Eğer hazırsak hemen başlayalım diyorum ben. İlk önce zincir çekerek başlıyoruz. otuz yedi saniye bizim şu an örneğimizi göstermemize yetecek. Örneğimiz sekiz zincir ve katına kuruluyor. Zincir çektikten sonra hemen altı zincir geri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncısının içerisine sık iğne ile tutturuyorum. Şimdi beş zincire sık iğne yapacağım. bir oldu. iki, üç, dört, beş. Bu e, tabanını zemini hazırlamak için bir daha sık iğne yapmıyoruz örnekte. dört zincir. dört tane zincir alttan sayacağım. bir, iki, üç, dördüncüsünün içine batıyorum. Yine beş tane sık iğne. bir, iki, üç. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. dört, beş sık iğne, dört zincir. Alttan da dördüncüsünün içine batıyorum. bir, iki, üç, dördüncüsünün içine batıyorum.
Bu şekilde oldu. Sıranın sonuna iki tane zincir çekiyorum. Hemen bir tane atlayıp sık iğneyle kapatıyorum. Çevirdim. altı tane zincir çekerek devam edeceğim. bir, iki, üç, dört, altı. Bu ilk atladım iki zincirin olduğu yere bir kere doladım. İkili trabzan yapıyorum. dört tane. bir, iki, üç, dört tane ikili trabzandan sonra sık iğnelerden sayıyorum. Üçüncüsünün içine tam ortasına batıyorum. Hemen diğer boş alanımızı atladım. Buraya da dört tane trabzan. iki, üç, dört trabzan. Araya dört zincir. Aynı yere tekrar dört trabzan daha. bir, iki, üç, dört. Üçüncüsünü sık iğneyle sabitliyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Sıranın sonunda ilk zincirden boşluk bırakarak başlamıştık sık iğneye. Oraya sadece dört tane yapıyoruz. Yani yarısı olmuş olacak. İlk başlarken de yarısını yapmıştık. İki tane zincir çekiyoruz. Bu boyu tamamlasın, denge tamamlasın diye buraya üçlü trabzan yapacağım. Sadece bu sınırlara, kenar kısımlarını, bunu zincire sabitliyorum bir de. Şimdi altı tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde bu ilk bıraktığım şu iki zincir kalana yine dört tane ikili trabzan yapıyorum. Bundan sonra şu ara yeri tığımı doladım. Boşta çektim. Doladım. Her yuvadan birer tane çekiyorum. Ama her seferinde doluyorum da. dört, dördün üstüne dört tane yaptım. Bir tane sık iğnenin üstüne de beş. Toplam dokuz tane olacak. dört de bu tarafta. Devam ediyorum.
dokuz yaptıktan sonra sonuncusunda çekip hepsini içinden geçirip sabitledim. Şimdi dört tane ikili trabzan, araya dört zincir ve dört, iki, dört tane ikili trabzan daha yapıyorum. Buradaki zincir kısmı üç, dört. Şu dolgulu kısmını tekrar göstereceğim. üç, dört oldu. bir, iki, üç, dört tane yaptıktan sonra tığımı normal trabzan yapar gibi doluyorum. Her bir yuvadan trabzan yapacakmış gibi batıyorum ama yapmıyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, alttaki bir tane sık iğne tutturmadan da alıyorum. altı. Onunla beraber aldığım için dokuz tane oluyor. yedi, sekiz, dokuz. Sonuncusunu doladığımı hepsinin içinden geçiriyorum. Ve sabitledim. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Sıranın sonuna dört tane ikili trabzan yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Ve daha önce söylemiştim, sadece sıra sonlarında sonuna üçlü trabzan yaptıktan sonra dönüyorum. altı zincirle dönüşlerimi yapıyorum. iki, üç, beş, altı. Bir tane doladım ve buraya dört tane ikili trabzanı yapıyorum. Bu fıstıklar, yani bu üst üste gidenlerde bir değişiklik olmuyor. Bütün örnek boyunca hep aynı. Sadece şu ara yerlerinde bir değişiklik var. Bir sırada az önce gösterdiğim gibi yelpaze şeklinde topluyoruz. Bir sırada şimdi yapacağımız gibi topluyoruz. Bir sıra yelpaze şeklinde topladık. Dörtlümüzü de yaptık. Tığımızı doladık. Yelpazenin tam ortasına topladığımız yere batıyoruz. Uzatıyorum. Bir. Aynı şekilde tekrar doladım. iki. Bir daha doladım. Üç kere doluyorum. Sabitliyorum ve bu tepeye geçiyorum. Bu fıstığın aynısını yapıp bu bademden çeyizci dükkanı gibi oldu ama bademden tekrardan yapacağız. Şurayı tamamlayayım ben.
Ortadaki dörtleri tamamladım. Buradayım. Doladım tam ortasına. Bir daha tam üç kere yapıyorum. Tel ayrılmasın, dikkat ediyoruz. iki, üçüncü de hepsini bir alıyorum ve kapatıyorum. Daha önce söylemiştim, sık iğnelerimiz yok. Artık bundan sonra sık iğnemizin de bunlar olmuş oldu. Aynı şekilde yelpaze yaparken de beşinci nokta olarak buradan almış olacağız. Örnek bu şekilde devam ediyor. Bir sıra yelpaze, bir sıra badem olarak devam edeceğiz bundan sonra üstüne de. Gördüğünüz gibi bademli kısmı bitirdim. Şimdi yelpazeli sırada. İlk dörtlümü de yaptım. Yelpaze yapmaya başlıyorum. Doladım tığımı. İlk yuvadan girdim. bir, iki, üç, dört tane trabzanın üzerine yaptım. Doladım. Bir tane de bademin üstüne devam ediyorum. dört de buraya. dokuz kez olmuş oluyor. Hepsini bir kere de geçiriyorum ve de kapatıyorum. Bu şekilde olmuş olacak. Dörtlülere devam ediyorum ondan sonra. bir, iki, üç, dört. Şöyle. Modelimizin ilerlemiş hali de bu. Hem önü hem arkası görünsün. Lütfen düşüncelerinizi ve yorumlarınızı yorumlar kısmına yazın. Beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.